Serdar uzun oynuyor. Siyahlar kafa vuruşu Esat'tan. Bir anda kimsenin beklemediği bir anda vurdu. Ersin. Şimdi Yasin. Bıraktı Sercan'a. Arkada Aycan var. Sercan vuruşu. İkinci pozisyon Yasin olmadı. Aycan. İrem topuk pası mükemmel. Şimdi pozisyon arıyor siyahlar. Acun Ilıcalı oradan vurur mu? Vurdu Yasin önünde etten bir duvar. Top dışarı çıkıyor.
Yasin güzel bir mücadele veriyor. Hakikaten hırslı oynuyor.
Kafa vuruşu Nihat. Bir anda elinden kaçırdı ama sonrasında topun sahibi. Acun Ilıcalı da başta söylemişti aslında. Karşıyaka, Altınordu, Buca önemli takımlarda görev yaptı, oynadı. Sercan, Sercan dışarıya. Şimdi Aycan. Serdar uzadı. Acun Ilıcalı pas güzel yere, top güzel yere. Ama rakip daha hızlı. Ersin inanılmaz. Neler yapıyor? Dani Alves gibi. İnanılmaz işler yapıyor.
Yalnız bu ara Acun de çok soğukkanlı oynuyor. Bakma sen.
Çok soğukkanlı. Sercan! Sercan attı, beş oldu.
Çok iyi.
beş iki. beş iki oluyor Sercan. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda kariyer patlaması yapmıştı. Bursaspor ve bir dönem Galatasaray, nefis bir gol. Ne diyorsun hocam gole?
Sercan, bravo.
Tabii Bursa, Bursaspor'da biliyorsun bir de şampiyonluk yaşadı.
Hadi son bir.
Acun Ilıcalı oraları sever, vurmadı. Osman maç döner mi buradan hocam?
Dikkat dikkat.
Çevirir.
Çok tehlikeli takım.
Ersin.
Çok tehlikeli takım.
Ersin. Ersin inanılmaz. Aycan. Aycan açı daraldı kaleci. Serdar ikinci pozisyon çizgiden. Gole santim kala Furkan topu çizgiden çıkardı.
Bravo bravo, çok iyiydi.
Uzun bir top, bir kafa. Dışarıya İrem mi? Sercan. Evet, İrem vurdu kafayı orada.
Acun Medya ikinci yarı özellikle vites, vites yükseleceğini düşünüyorum.
Maxi!
Survivor iki bin yirmi beş Acun Medya iki.
Yani biraz şut çekelim.
Önü açılan, arkadaşlar önü açılan e, şut atıyor.
Dönen top zaten her türlü şey oluyor.
Aynen abi, yaklaşıyoruz, bir de duvar var zaten.
Evet. Bir de şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Ben zaten Doğu'yu sokacağım ileride. Yani Doğu'yla o forvette istediğimi veriyor. Ee, dönen topları bile acayip kovalıyor. Burada bu dönen top kovalaması diye bir şey var. Yani konu şu.
Tamam şimdi.
Birisi şut atacak. Öbürleri rebound alacak.
Yunus değişmeli oynayabilir misin?
Değiştim zaten ben.
Ha gel gel Beko.
Sen rahat ol.
Şimdi ilk yarı gereğinden fazla koştular. Yani son on beş dakika mutlaka gardları düşer.
O zaman yine aynı şekilde Ersin'le ben. Yok. Benle Berkan defansta, Berkan daha Tamam yardım al ver al ver.
Aynen. Ben yardımcı oluyorum size. Ben
Aycan Ersin abi.
Ha,
Boş oldu mu vurun.
İki fazla yedik, haberiniz olsun. Hatalardan yiyoruz. Bireysel hatalardan yiyoruz. Risk yok. Risk yok. Risk yok. Başka bir şey yok. Risk yok. Hadi.